İngiltere ve dünyadan gelişmeler yirmi sekiz Mart Cuma GIKDER Haber Bülteni. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan ve günlerdir devam eden protestolara ilişkin ilk iddianame hazırlandı. yetmiş dört kişiye hapis cezası istendi. Kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere silahsız katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmama iddiasıyla hazırlanan iddianamede yetmiş dört kişinin tamamının seçme ve seçilme hakkından da yoksun bırakılması istendi. Öte yandan Saraçhane'deki eylemleri ve üniversite boykotlarını takip eden gazetecilere dönük saldırılar sürüyor. Bugün sabah Evrensel Gazetesi muhabiri Nisa Sude Demirel ve Etkin Haber Ajansı muhabiri Elif Bayburt evleri basılarak gözaltına alındı. İsveç gazetesi Dagens ise dış haber muhabiri Joakim Medin'in Türkiye'de gözaltına alındığını duyurdu. C H P'nin İ B B Başkanı'nın tutuklanmasını protesto için yapacağı Maltepe mitingine ise DEM Parti'de katılacağını duyurdu. Öte yandan operasyonlara tepki olarak yarın Londra'da da bir kez daha alana çıkılacak. Eylem saat on altıda Başbakanlık konutu önünde gerçekleştirilecek. GIKDER üyeleri ise saat on beşte dernekte buluşup eyleme birlikte gidecek. Maliye Bakanı Rachel Reeves'in bahar açıklamasının ardından Bütçe Sorumluluğu Ofisi yeni ekonomik düzenlemelerin bireyler üzerindeki etkilerini detaylandırdı. O B R'a göre yardım kesintilerinden etkilenecek üç nokta iki milyon aile yılda bin yedi yüz yirmi pound gelir kaybı yaşayacak. Özellikle kişisel bağımsızlık ödemesi olarak da bilinen P I P, P I P'de yapılacak değişiklik sekiz yüz bin kişiyi doğrudan etkileyerek yıllık ortalama dört bin beş yüz sterlin kayba neden olacak. Vergi eşiklerinin dondurulması nedeniyle ise daha fazla kişi temel ve yüksek vergi dilimine girecek. Hükümetin gelir vergisinden elde edeceği gelirin iki bin yirmi dörtteki üç yüz on milyar sterlinden iki bin yirmi yedide üç yüz yetmiş sekiz nokta beş milyar sterline çıkması bekleniyor. İngiltere'de yaz saati uygulaması otuz Mart Pazar günü başlıyor. yirmi dokuz Mart Cumartesi gününü otuz Mart Pazar gecesine bağlayan gece saatler saat sıfır ikide bir saat ileri alınacak. Bu değişiklikle birlikte gün ışığından daha fazla yararlanılması hedefleniyor. Yaz saati uygulaması yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü sona erecek ve saatler yeniden geri alınacak. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.